Cinlerin gizemi olayda çözülüyor.
Hemen kaçtı gitti, beni terk etti. Böyle kaldım dul halimle.
Kısırköy neden erkeksiz kaldı? Kimileri onları cin olarak biliyor, kimi üç harfli diyor, ismini bile söylemekten çekiniyor, bazıları topraktan doğan olarak adlandırıyor. İsmine ne denirse densin, herkes onların varlığına inanıyor. Türkiye'nin en ciddi mizah programı Olay, bu sırrın kapısını araladı. Cinlerin gizemi olayda çözülüyor. Kadınların kısmetini cinler mi bağladı? Kısırköy neden erkeksiz kaldı?
Merhabalar Fadime Bacı. Programımızı aradınız ve köyünüzle ilgili bazı iddialarda bulundunuz. Biz de geldik. İddialarınızı sizin ağzınızdan dinleyelim.
50 yıldır bu köyden hiçbir kız evlenemedi. Dışarıdan erkek bulup getiren kızlarımız oldu. Yok, onlar da evlenemedi. Ya evlendikleri gece kaçtı ya da başlarına bir kaza geldi, öldü gittiler. Karşı köyden bazen istemeye geliyorlar kızlarımıza, talipler oluyor. Onlar da geliyor, istiyor. Ondan sonra bir daha ne haber alınıyor ne bir şey. Gerdeğe giremedik.
Bir şekilde...
Bir gerdeğe giremiyoruz. Yani dışarıdan buraya gelip de büyüyen, dışarıda doğup buraya gelip büyüyen kız çocukları bile kısmetsiz evlenemiyor. Basiretimiz bağlanmış bizim.
Benim de aynı durumum. Karşı köyden geldiler görücü usulüyle evlenmeye. Ama kocam bir aydır gelmedi.
Peki ama bu kadersizliğin nedeni neydi? Kısırköy neden gerdekten kusur kalmıştı? İşte olay ekibi tüm bunları düşünürken Pakize teyzenin sesi düşüncelerini bölüyor.
Topraktan doğana vereceksiniz.
Neyi vereceğiz nine? Topraktan doğan kim?
Topraktan doğanın suçu.
Evet, ben biraz Pakize Ana ile görüşmek istiyorum. Kusura bakmayın.
Hepsi kocasız kalacak. Hepsi dölsüz kalacak.
Zaten kalmışlar. Sen topraktan doğan diyorsun. Bunu bize biraz anlatır mısın?
Yaşlı kadının iddiaları akıllara ziyandı. Pakize teyze köyün lanetlendiğini söylüyordu.
Bu köyde çok eskiden bir çoban vardı. Bu çobana bütün köyün kızları aşıktı. Ama bu çoban, o da başka birine aşıktı. Bu çobanın annesi çok okumuş bir kadındı. O aşık oğlunun aşık olduğu kıza Onun bakmış ki onun ecinli olduğunu, ecinli olduğunu.
Ne olduğunu? Nasıl anlamış bunu?
Okumuş, üflemiş, anlamış. Ecinli olduğunu anlayınca oğluna bu sefer demiş ki sen bu kızla evlenemezsin demiş. Çocuk da bu sefer demiş ki madem ki ben bununla evlenemiyorum, Allah demiş bu köyü demiş naletlesin demiş.
Kısırköy lanetli.
Döllenmek bile size haram olsun demiş. Ne döllenme ne bir şey. Yani öyle hepsi kaybolmuşlar.
Pakize anacığım, yani şimdi böyle bir şey olabilir mi? Bu yüzyılda böyle bir şeye inanabilir miyiz? Olur mu yani böyle bir şey?
Bana inanmıyor musun?
Ya ben sana tabii ki inanıyorum ama yani biraz saçma geldi bana.
Saçma olur mu? Ben de o zaman buradaydım. Benim de gençliğim bu köyde geçti.
Yani o zamandan bu zamana hiç bu köyde erkek barınamıyor mu?
Hayır. Kimisi öldü, kimisi kaçtı gitti.
Peki hala burada mı o ecinli?
Evet burada.
Nerede?
İleride.
İleride nerede?
Mağarada yaşıyor.
Olay ekibi kısmet bağlayan cini arıyor. İddiaların odağındaki mağaraya nihayet varıyorduk.
Sevgili seyirciler, bu mağara git git bitmiyor. O mağaradan çıkıyoruz, bu mağaraya giriyoruz. Sonu uçsuz bucaksız ama yine de gidiyoruz. Bir ses geliyor Cengiz, bir ses geliyor.
Gördüğü manzara ekibimizin yüreğini ağzına getiriyor.